Hepinize merhaba işçi abilerim, işçi kardeşlerim, işçi ablalarım. Bugün ilk videoda maaş hesaplaması yapmıştık. İkinci videoda da aldığım bir haber üzerine Gençlik Spor Bakanlığı'na eklenen enflasyon zammını ekleyerek bir maaş hesaplaması yapacağım. Videoya geçmeden önce 10 saniyenizi ayırıp bana destek olup kanala abone olursanız sevinirim. Abone sayımız arttıkça YouTube ana sayfasına düşme sayımız artıyor. Sesimiz daha gür çıkıyor. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi maaş hesaplamasına geçebiliriz. Günün ikinci videosunda almış olduğum Gençlik Spor Bakanlığı'na enflasyon zammının eklendiği haberi üzerine ortalama bir maaş hesaplaması yaptım. Bu maaş hesaplaması enflasyon zammı oranı eklendikten sonra yapılan bir maaş hesaplamasıdır. Mart ayı itibariyle biliyorsunuz Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki çalışanların ücretlerine enflasyon zammı eklendi. Şimdi ortalama alacakları hesaplara bir bakalım. Enflasyon sonrası günlük brüt YM 127 TL 12 kuruş oldu. Bu 119 TL 25 kuruştu. 127 TL 12 kuruş çarpı 30 3810 TL brüt ücreti yapıyor. Şimdi kesintilerine geldiğimiz zaman %14 SGK işçi katkısı. Bunun ben hesaplamasını yapıp öyle direkt netini yazdım. 533 TL 40 kuruş. %15 gelir vergisi 485 TL 78 kuruş. Damga vergisi 28 TL 92 kuruş. İşsizlik işçi katkısı 38 TL 10 kuruş. Burada baktığımız zaman 2723 TL 81 kuruş bir net maaş yapıyor. Bu maaştan AGİ hariç ve diğer eklentiler de hariç. Şimdi eklentilere bakacağız. İsteyen, ben bekar AGİ'sini hesapladım. İsteyen kendi AGİ'sini ekleyerek hesaplamayı kolay bir şekilde yapabilir. Eklentiler zaten aynı oluyor. Şimdi bekar AGİ'si 268 TL 31 kuruş olarak yola çıktım, hesapladım. Burada toplu iş sözleşmesinde yol ikiye ayrılmış. Büyük şehir, küçük şehir olmuş olarak biz hesaplamamızı küçük şehirden yapacağız ama büyük şehirde olanlar da farkı ekleyebilir. Büyük şehir 435 TL 11 kuruş. Küçük şehir için yol ücreti de 290 TL 7 kuruş oldu enflasyon zammından sonra. Sosyal yardımda 306 TL 66 kuruş oldu. Yemek günlük 10 TL 40 kuruş, aylık 228 TL yapıyor. Bunu da 22 gün işe geldiğimizi varsayarak yapıyorum. Bildiğiniz gibi aylarımızda çalışma günümüz 22 gün. Yemek de SGK primi 30'dan değil, çalıştığımız, geldiğimiz günden hesaplanıyor. Burada net maaş 3699 TL yapıyor. Dediğim gibi bu yapmış olduğum hesaplama küçük şehire göre hesaplanmış ve 119 TL sendika ücreti düşülmüştür. Fakat burada şöyle bir durum var. Sendika ücreti 127 TL olmuş olabilir. Bunun tam bir bilgisini alamadığım için net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü brüt günlük YM üzerinden hesaplanıyorsa bu olmuş olabilir.
Yani şu anda Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki bekar bir işçinin küçük şehirde 3699 TL, 3700 TL gibi bir miktar alması lazım. Tabii bu aylara gelir vergisi oranına göre değişiklik gösteriyor olabilir. Bu toplu sözleşmede de baktığım kazanımlara göre yapmış olduğum bir hesaplama. Oradaki büyük şehrin, oradaki günlük yardımın, yolun, yemeğin oraya yapmış olduğum bir hesaplama. İnşallah başarılı olmuşumdur. İnşallah büyük hatalar olmamıştır. Şimdiye kadar kanala vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum. Bundan sonra da 10 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız sevinirim. Kanalın izlenmeleri çok iyi ama abone sayısımız az. Abonemizi ne kadar yükseltirsek YouTube ana sayfasına o kadar çok düşeriz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.